Sen benim tek arkadaşımsın.
Sıra sende değil miydi? Bunlar ne böyle?
Ben yıkadım akşam bulaşıkları. Bunlar gece atıştırdıklarım. Sıra tekrar sana geçti doktor.
Dün gece atıştırmak için benim yaptığım yemeğin aynısını mı yaptın yani?
Ha? Akşam yemeklerini kim yapıyor? Sen eline sağlık dedin mi? Yok.
Ne akşam yemeği ya? Telefon açıyorsun, dışarıdan tantuni söylüyorsun. En fazla kesene bereket derim, onu da diyemiyorum çünkü ben ödüyorum parasını.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş.
Kesene bereket.
Bir bakarsın yalnız arkadaş, dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce ellere. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelip ayrılsak bile seninle arkadaş.
Yine yiyeceğiz.
Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Ne anlamda? Ne anlamda derken?
Doktor.
Hekimoğlu derler onun adına. Kurban olsunlar onun boyuna, posuna. Yunan heykeli sanki saçı, sakalı, gözleri. Bak finale bak. Kim onun hastası olmak istemez ki?
İyi ki varsın doktor.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş.
İyi ki varsın. Sen birazdan izleyeceksin.
Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş.
Benim izlemem bitince.